Bilecik'in Bozüyük ilçesinde iki katlı iş yerinde çıkan yangında maddi hasar oluştu. Akşam saatlerinde Yeni Mahalle Başak Sokak'ta restoran işleten Kubilay A. isimli vatandaşın iş yerinde yangın çıktı. Yangın nedeniyle iki katlı iş yerine dumanlar sardı. İçeride bulunan müşteriler kısa sürede dışarı çıkartıldı. Olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri çağrıldı.
Hayır.
İtfaiye ekiplerinin müdahale etmesi sonucu yangın söndürüldü. Yangında yaralanan olmazken iş yeri kullanılamaz hale geldi. Yangın ile ilgili polis inceleme başlattı.
Abi Kubilay abi de geldi işte.
Biz gidiyoruz. Tamam, benim arabam dolu değil mi? Ha, dolu. Tamam.